Bütün takipçilerime Didim'den selamlar, sevgiler. Güneşli ve güzel bir gün tekrar. Bugün daha güzel, daha sıcak. on sekiz yirmi derece arası değişkenlik gösteriyor olabilir. Evdeyken düşündüm ki balkonda otururken bir video çekeyim. Çok da sakin bir hava vardı, sessizdi. Ayaklarım güneşten dolayı yandı. Yani o kadar güzel bir gün var. Tabii sakinlik çok fazla sürmedi. Gürültüsüzlük çok fazla sürmedi. Araçlar vesaire, trafik derken bu beni burada yürümeye zorladı. Biraz yürümekte zorlanıyorum. Gerçi birazcık şeyimiz var, yürümede sorunumuz var ama gene de yürüyelim. Yürümek iyidir arkadaşlar. Burada da gerçi traktör sesi duyuyor musunuz bilmiyorum. Tarlada veya bağda çalışan traktör var herhalde. Umarım o traktörün sesi sizleri rahatsız etmiyordur diyelim. Arkadaşlar izlenme sayım, tıklanma sayım azalmış. Bilmiyorum, videolarım, konularımı ilgi çekmiyor. Şu an için azalmış, onu da söylemek isterim. Destek için ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. Destek olun bana diyorum. Daha önceleri sürpriz bir şekilde izlenme sayım, sürem, tıklanma sürem falan yükselmişti. Abone sayım bir ara. O şimdi demek ki o aradaki konular veya daha eski videolarıma gösterilen ilgiden olabilir herhalde. Onu tam olarak istatistiklerden anlayamadım. Sizler neler yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. Arkadaşlar şöyle düşündüm. Dün evvelsi gün köyüme gittim. Bir şey geldi aklıma. Daha doğrusu köyüme gidince her zaman hüzünleniyorum. Elbette hatıralar vesaireler her şey geliyor aklıma da. Bu defa başka yönüyle düşündüm. Baktım bütün köylerde elektrik var, sokak lambaları yanıyor vesaire. Ama dışarıdan bakan burada bir sürü kişinin yaşadığını zanneder. Ama o, o sokak lambaları arkadaşlar onlarca sokak lambası diyeyim artık. üç beş kişi için yanıyor, elbette yansın. Burada benim anlatmak istediğim o kişiler için o lambalar niye yanıyor, bu israf nereden geliyor değil. O yönüyle almayacağım ben bu konuyu. Hatırlarım, benim köyüm Kuş uçuşu düz ovadan, bakın dağ falan filan engebe hiçbir şey yoktur. on beş kilometredir Aydın şehrine, Aydın'a, yani ulaşım çok kolaydır. Dümdüz ovadır. Normal yoldan yirmi kilometre çıkıyor. Biraz dolaşıyorsunuz. Sonuçta orası da dümdüz yoldur. Daha düne kadar elektrik yoktu. Bakın bu köyde sanki doğunun bir köyü gibiydi. Halbuki dağ köyü vesaire ulaşım, ulaşımı çok zor olan bir yer değil, değildi. Elektriği yoktu. Suyu eski, elbette mahalle aralarında köylünün kendi getirdiği su vardı. Normal şebeke suyumuz yoktu. Televizyon yayınları, radyo yayınları neredeyse yoktu diyeceğim. Çünkü çalışmıyordu her yerde. Merkezinde çalışmıyordu. Çünkü üç tarafı dağ olduğu için bir yansıtıcı gerekiyordu. Onu dahi, o dahi yoktu. Bunu söylemek isterim. Hala daha sağlıklı olarak telefonlar çekmiyor bazı yerlerde. Hakikaten o dizilerde görüyorsunuz ya, belli bir yerlerden, noktalardan oraya buraya çıkıyor insanlar. Oradan telefonla konuşuyorlar ya. Gerçi burada oraya buraya çıkmanıza gerek yok. İnsanlar öğrenmiş. Belli bir noktaya gidiyorsunuz. Sadece orada çekiyor. Belli başlı operatörlerin telefonları, yani şebekeleri, hepsi değil, onu da söylemek isterim. O zamanlar, benim dediğim zamanlar bizim köyümüzde hatta üç bin kişi falan yaşıyordu. Baya büyük bir köydü. Hatta belediyelik vesairelik bir hak kazanma veya kazandığı oldu diye hatırlıyorum. Rakamlara takılıp kalmayın arkadaşlar. üç bin kişiyi mi geçmesi gerekiyor? O kadar ayrıntılı teknik bilgiyi bilmiyorum ama köylünün vergi verme korkusundan dolayı bunu itiraz ettiğini, yani istemediğini, belediyelik olmadığını, sorumlulukların çoğalacağını düşünerek böyle bir isteksizlik olduğunu hatırlıyorum. Bu doğru mudur, yanlış mıdır bilmiyorum. En azından bu şekilde böyle bir konu insanlar arasında konuşuldu, dedikodusu yapıldı. Burada yol yoktu. Dediğim gibi dümdüz ovaya, dümdüz yere yol yapılmamıştı. Çünkü o zamanlar için belediye, belediyenin sınırları kısıtlıydı Aydın ilinin. Belediye sınırları içinde hizmet veriyorlardı, ulaşım veriyorlardı o zamanlar. O sınır dediğiniz yer zaten şöyle merkezin, binaların olduğu yerdir. Şehrin merkezi, evlerin bittiği yerde de sınır bitiyordu neredeyse. Küçük düşünün, kırk bin kişilik, artık o zaman kaç bin kişiydi bilmiyorum. En son hatırladığım altmış beşe çıkmıştı Aydın'ın nüfusu, şimdi daha fazla elbette. Öyle küçük bir yerleşim yerine hizmet ediyordu belediye, ulaşım olarak vesaire olarak, kanalizasyon, elektrik. Bunun dışındaki yerleşim yerler, yani vilayete ait olan yerlere hizmet yoktu. Gerçekten yoktu veya ilçeler, ilçe çok yakın olduğu halde bize bağlı olduğumuz ilçe öyleyken yoktu elektriğimiz. Çok geç geldi yani. Yolumuz dahi çok hakikaten patates tarlası gibiydi. Çok zor.
Bir de düşünün, dağ köylerini düşünün. Burası Ege. Dağ köylerine ulaşım daha zordu. Yağmurda, kışta yollar asfalt veya bakımlı olmadığı için oraya araçlarınızla gitmeniz neredeyse mümkün değildi. Zordu yani. Öyle çamur dert içindesiniz. Bakım yok. Yollar yağmurdan dolayı akmış gitmiş bazı yerler. Şiddetli yağmurlarda. O yüzden ulaşım bile sanki hani derler ya, hep diyorlar ya, bu örnek de doğru mudur bilmiyorum. Doğu'nun köyleri gibiydi diyeceğim. Doğu'yu öyle mi davranıyorlardı bilmiyorum. Televizyonda gördüklerimizle veya duyduklarımızla konuştuğum için artık bu bir tabir olmuş, yapışmış dilimize. Belki Doğu'nun köylerine dahi daha iyi hizmet gidiyordu o zamanlar. Burada şimdi gidince köyüme her taraf ışıl ışıl, sanki şehir gibi. Çünkü büyük bir köydü. Sokaklanmaları, dağ köylerine bakıyorum, her taraf ışıl ışıl görünüyor karşıdan bakınca arkadaşlar. Ama çok iyi biliyorum ki bu köylerde yaşayan üç beş kişiden fazla değil. Bizim üç bin kişilik köyde belki otuz kişi yaşıyor veya elli kişi yaşıyor, bilemeyeceğim ama veya yüz kişi yaşasın arkadaşlar. yüz kişi yaşasın, yani yeterli mi? üç bin nerede, yüz kişi nerede ve bu yaşayanların hepsi de neredeyse hepsi ihtiyar. Orada doğmuşlar, orada büyümüşler, gidecek yerleri yok. Şehirde bir türlü yaşayamayan, o apartman dairelerinde yaşayamayan, yaşayamayacak olan veya parası olup da alamayan kişiler bunlar. Değişik. Bunlar öldükten sonra zaten köyler bomboş kalacak. Buradan nereye gelmek istiyorum arkadaşlar? Zamanında bu ülkemiz imar edilmediği için, zamanında hizmetler götürülmediği için, bakın üç bin kişi orada yaşarken elektrik götürülememiş. Telefon zaten hiç ondan konuşmuyorum bile. Telefon yoktu. Bırakın televizyon, radyo yayınını. Telefon da yoktu arkadaşlar. Doğru dürüst. Çok geç geldi. Onu anlatmaya çalışıyorum. Halbuki buralara en kolay getirilecek hizmetin getirileceği yerler buralar. Buralardan başlanır. Öyle değil mi arkadaşlar? Ben öyle düşünüyorum ki civar köylerde bundan yararlanır. Yani bir nebze olsa hizmet yakınlaştırılır. Yol olarak, elektrik olarak, telefon olarak, yayın olarak, T R T'nin yayınları, radyosu vesairesi, bunlar biraz daha yaklaştırılır bu köylüye. Sanki öyle bir zihniyet vardı ki zaten kanunlar öyle diyordu. Belediye sınırları içindeki yaşayanlara hizmet veriliyordu. Dışındakiler sanki halktan değildi. Halbuki vilayeti, ilçesi bağlı olduğu yerler belliydi. Şimdi büyük şehir olarak o hizmetler geliyor ama köylerde insan yok arkadaşlar. Şimdi elektrik her tarafta var. üç kişi beş kişi yaşıyor orada. Yol, güzel yollar yapıldı. Yapılmayan yerler de vardır elbette. Hizmetler yapılıyor. Belediye gidiyor, ulaşımı sağlamış durumda. Belediye köylere ulaşımı yapmış durumda. Şimdi zamanla insanlar bu köylerden ayrılmadan önce şehirlere göçmeden önce neden bu hizmetler verilmedi demeden edemiyorum. Niye biz hep geç yaparız bazı şeyleri? Neden geç kalırız? Bilerek mi yapılıyor? Onu da anlamış değilim. Kurumlar kurulmuş, kurumlar, karayolları vesairemiz ama para yok diye o kişilere boşu boşuna para verilmiş bir de. Yani para yok diye dediğim alet yok, makine yok vesaire yok diye diye diye. E peki makine yok, bir şey yok. Sen o kurumdaki çalışan işçilere vesaireye niye para veriyorsun? Niye aylık veriyorsun? Neden bir yerden azaltıp bir yerlerden makine alıp paranla neyse artık nasıl olacaksa bu iş planlamayı düzgün yapmıyorsun diye sormadan edemiyorum. Şimdi köylerde üç kişi var arkadaşlar. Belediye başkanları oy alacağız diye neler yapıyorlar? Kaç taklalar atıyorlar? Gördüm köye gelmiş belediyenin dozeri gelmiş, hizmetler geliyor. Yerel seçimler açıl, şey yapıldı ya, yaklaştı ya, mezarlıklar bakıma alınmış, dallar kesiliyor vesaire yapılıyor. Aslında orada o yaşayan üç kişi, demek ki o üç kişinin de oyuna muhtaçlar. Şundan dolayı da olabilir. Herkes nüfusunu köyde bırakmış olabilir. Şehirlerde yaşıyor olabilirler. O yüzden köyde çok insan yaşıyor da görünebilir. Bilemeyeceğim o neden böyle olduğunu ama geç kalıyoruz her şeyde arkadaşlar. Bakın adaletimiz de geç işliyor. Geç işledikten sonra adalet adalet olmuyor. Bu hizmetler bakın gelmiş, insanlar kaçmış. O insanların geri dönmesi mümkün değil. Belki şimdi de hiçbir şey için geç değil. Onu da biliyorum. Belki bir zaman olup da geri dönecek olanlar var. Onu da biliyorum. Yani belki bir şey eksik kalıyor. O yüzden dönmüyorlar insanlar. Neden dönmüyorlarsa onu da bilemeyeceğim. Şeyi yok ama burada benim altını çizmek istediğim konu arkadaşlar, her şeyi geç yapıyoruz. Bakın illerimiz arasında yollarımız dahi yoktu zamanında. Doğru dürüst yoktu yani. Çok ilkeldi, ulaşım imkansızdı. Şimdi Tokat Aydın'a geldi, Aydın Tokat'a geldi, İzmir Antalya'ya indi veya İstanbul Erzurum'a ulaştı. Eskiden bunlar bilerek mi bu şekilde bırakılmış, insanlar kutuplaşsın diye mi bırakılmış diye sormadan ben edemiyorum arkadaşlar. Şimdi yavaş yavaş bazı şeyler oluyor ama korkum şu, endişem şu, acaba geç mi kaldık? Umarım geç kalmamışızdır. Umarım köylümüz, insanımız geri kendi baba ocaklarına geri dönerler, oraları ayağa kaldırırlar arkadaşlar. Tabii daha önceki videolarımda söylemiştim. Bunların desteklenmesi lazım. Devlet TOKİ evleri yapacağını elbette onu da yapacak da gerektiği yerde, ihtiyaç olan yerde yapacak. Bu çalışanlarımızın özel sektör olsun, kamu olsun vesaire olsun bu yol harcı vererek kendi köylerinde, vatanlarında almaları sağlanamaz mı? İnsan kendi evinden, cebinden para çıkmayınca kendi arabasıyla veya başka araçlarla, gereçlerle giderek bu yol harcı olarak bunlar desteklenemez mi Finlandiya gibi ülkelerde? Bu şekilde hem evsizlik hem şehirlere yığılmalar, altyapıda sorunlar oluşmaz. Köy yerlerinde hem kendi o kişi evini, baba ocağını tadilat ettirir, kiraya vesaireye vereceğin o parayı ve köylerimizde yaşanır hale gelir. Bu kişi diyelim ki günlük çalışıyor, orada burada şehirde çalışıyor. E hafta sonlarını belki tarımla tarıma devam edebilecek o fırsatı da vermiş oluruz. Tarım da devam eder, yan gelir diye düşünür vesaire diye düşünür. Hiçbir şey yapmasa bile iki domates, iki biberini kendisini yiyeceği şeyleri yetiştirir. Alan memnun, veren memnun olmaz mı? Yani win-win dediğimiz olay olmaz mı burada? Geç kalmışız. Bundan sonra belki öyle geriye dönüş olacak, benim dediklerim olacak ama iş işten geçmiş olacak belki. Yani bizim için iş işten geçmiş olacak. Bizler göremeyeceğiz onları. Kendi açımdan bakarak böyle konuşuyorum arkadaşlar. Umarım bizim kırsalımızı canlandırırız. Bakın ister istemez akla ne geliyor? Bu köylere sokak lambaları falan yanıyor. Sanki o firmalara, o elektrik firmalarına para kazansın diye bunlar yakılıyor demeden edemiyorum. O da geliyor akla. Maalesef aklıma o geliyor. Başka bir şey de gelmiyor. Çünkü öyle oluyor zaten. İsteyerek istemeyerek bu bu şekilde oluyor. Neyse ama dediğim gibi en güzel yanı nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Vilayetler, iller artık ulaşılabilir hale geldi demir yoluyla vesaireyle, uçaklarla bakın, havaalanlarıyla, karayollarıyla. Aydın, Aydın'la İzmir'e gitmek çok meşakkatliydi. Ben hatırlarım ya, Cumhuriyet'in kurulları kaç yıl oldu, ben kaç yaşındayım, öyle çok şey değilim arkadaşlar. Çok yaşlı hissetmiyorum kendimi. Bu Osmanlı zamanından at arabaları için yapılmış taştan döşeme, yani o balık ne taşı deniyordu hatırlamıyorum. O taş yollardan gidiyorduk biz. Ve karayolları diye bir kurum vardı. Ya bunları siz o makinanız olmasa dahi, işçinizle dahi, gıdım gıdım olsa dahi yapabilirdiniz. Hiç kimseyi ben görmüyordum arkadaşlar o zaman. İşte böyle çarçur etmişiz herhalde paraları. Zamansız yerlere, yersiz yerlere kullanmışız herhalde. Çünkü bizim devletimiz zengin devlet arkadaşlar. Bizi alıştırmışlar, biz fakiriz, hiçbir şeyimiz yok, şuyumuz yok, buyumuz yok deyip deyip götürmüşler mi, malımı götürmüşler demeden edemiyorum. Çünkü bizde iklim desen, bakın Ocak Şubat ayındayız arkadaşlar. Şubat dört beş Neyse bugün ayın kaçı bilmiyorum. Böyle bir hava var. Bakın burada ekinler, her şey yetişiyor burada. Hepiniz de görüyorsunuz. Böyle bir ülke ve toprağı nerede buluyorsunuz? Sadece iklim yönüyle bile düşünsek bu olayı, yani bizler diğer ülkelerden daha avantajlı durumdayız. Biz bunları niye kullanamıyoruz? Neden bunları biz kendi lehimize çeviremiyoruz? Bizler çevirememişiz ve çevirmek isteyenler de engel oluyorlar. Zaten en büyük şey o. Atatürk'ten sonra olanları hepiniz de biliyorsunuz. Aynı zihniyet hala daha devam ediyor. Atatürk'ü anlayan hiç kimse olmamış. Maalesef olmamış. Özellikle Atatürkçüyüm diyenler hiç anlamamışlar. Atatürkçüyüm diyerek diyerek eskiye özlem duyuyorlarmış. Eskiden yol falan yoktu arkadaşlar. Bu eskinin nesi özlenecek? Onu da anlamış değilim. Bu kişiler aman eski yollar daha güzeldi, eski köprüler daha güzeldi deyip eski köprülerden, eski yollardan bahsetmiyorlar onlar. Eski gelirleri daha güzeldi çünkü. Halka, vatandaşa şey yapılmıyordu arkadaşlar, hizmet yapılmıyordu ki o paralar demek ki onlara akıyormuş. Ondan daha güzel diyorlar. Eskiden hiçbir şey güzel değildi arkadaşlar hizmet olarak. Görüyoruz, hala daha görüyorum ben. Bilmiyor musunuz? Siz de görüyorsunuzdur. Etrafınıza bakın. Siz nereden geldiniz genç arkadaşlar? Sizin anneniz babanız muhakkak bir yerden, kırsaldan dün gelmiştir. O sizin doğduğunuz, büyüdüğünüz şehre veya yerleşim yerine. Bu böyle. Muhakkak hortumlar kesildi, başka yere de aktarılmış olabilir. Onların kesildi, başka yere verilmiş de olabilir. İlla ben birisi geldi, güzel şeyler yaptı demek getirmiyorum. Birinin hortumunu kesersiniz, diğerine öbür tarafa akıtırsınız. Fark eden bir şey olmaz. Ben nereye aktığını bilmiyorum zaten. O hizmetlerin veya paraların veya vergi, toplanan vergilerin bir kısmını görüyoruz. O kadar. Bilmiyoruz hepsi oraya mı gidiyor, gitmiyor mu? Bir şeyler oluyor. Hiç yoktan çok iyi. Çünkü ülkemizde bir sürü altyapı çalışmaları var, barajlar vesaireler, bunları saymam gerek yok. Aynı şey arkadaşlar, biz Cumhuriyetimiz kurulduğundan beri vardı olanaklar. En azından elbette yüzde yüz performansla bunları kullanamıyorduk. O zaman teknoloji yoktu vesaire yoktu ama hiç bu şekilde de hiçbir şey yapmadan neredeyse durmak veya bu yetmiş yetmiş beş yıl nasıl, nerede vakit geçirdiniz siz, onu anlamış değilim. Kurumlar var, hizmet yok. Hiçbir şey yoktu arkadaşlar iller arası, vilayetler arasında çok zor şartlarda o zaman için ticaret yapmak zordu. Şimdi bakın ben burada Erzurum'da yapılan peyniri satın alabiliyorum. Siz de Aydın'ın incirini yiyebiliyorsunuz. Ucuz ya da pahalı. Eskiden parası olan dahi bunları bulamıyordu.
İyiye gidiyoruz. İnşallah iyiye gidiyoruz. İyi günler bizi bekliyor ama dediğim gibi bazı şeylerde çok geç kalmışız. Umarım bu geç kalmamızın zararını bizler yaşadık ama önümüzdeki nesiller yaşamaz diye düşünmekteyim. Böyle bir konuyla karşınıza çıkmak istedim arkadaşlar. Videomu sonuna kadar izleyen bütün takipçilerim teşekkür ediyorum. İzlenme süresine arkadaşlar, beğenilere, yorumlara, sosyal medyada bunların daha çok kitlelere ulaşabilmesi için her türlü desteğinize ihtiyacım var. Çünkü son haftalarda bu bahsetmiş olduğum izlenme süreleri, tıklanma süreleri, beğeniler, yorumlar vesaireler düştü arkadaşlar. Sebebini bilemiyorum. Sebebini yorumlarla yazarsanız ben de öğrenmiş olurum. Ben bunları arkadaşlar kafamdan geçen herhangi bir konu, aklıma gelen herhangi bir konuyu sizlerle sohbet ediyorum. Ben YouTuber falan değilim. Hepiniz de biliyorsunuz. Ben sadece hem arşive kalsın hem tarihe kayıt düşelim diye yapıyorum. Hem de hobi olarak yapıyorum. Seviyorum. Hem de sohbet ediyorum sizlerle. Bir şekilde bir zaman gelecek, şimdi olmasa bile bunları seyredecek olan, dinleyecek, bir şeyler öğrenecek olan çıkar diye ben düşünmekteyim. Hepinize teşekkür ediyorum. Takipte kalın, sağlıcakla kalın, esen kalın, hoşça kalın.